İyi Pizza Güzel Pizza severler, yeni bölüme hepiniz hoş geldiniz. Ben Pizza Pass'e ufak bir ara verdiğimde bunun üzerine bir de Küçük Fırıncılar etkinliği gelmiş. Buna çok mutlu oldum çünkü Küçük Fırıncılar etkinliği daha önceden geldiğinde biliyorsunuz ki ben onu bitirememiştim ve başarılar bölümünde bu etkinliğin başarısı öyle kazanılamadı diye duruyordu. Benim vicdan azabı diye adlandırdığım bir başarıydı ve şimdi geldi. Umarım bu sefer tabloyu komple tamamlayabilirim ve o başarıyı da kazanırım. Aynı zamanda bir sürü yeni dekorlar, premium eşyalar da yine bu etkinlikle birlikte geldi. Onlardan da bir gözüme kestirdiğim var, belki alabilirim. Eşyalara gelelim. Premium dekorlara geliyorum. Ben şeyi alacağım, işte şunu. 10 seviye birden beni ilerletecek. Ve işte danslar, dekorlar falan ne varsa hepsi gelsin. Şunu alacağım. Ya bunu alınca ne oluyor bilmiyorum. Bunu alınca da tüm dekorlar geliyor. Bunu da düşündüm ama alt tarafta işte dans çeşitleri falan farklı şeyler var. Yani herhalde bu bütün dansları, dekorları getiriyor ama 10 seviye ilerletmiyor. Bu ekstra 10 seviye ilerletiyor herhalde. Ama bu şef geçidini alırsan daha sonradan usta geçidine de yükseltebiliyorsun, onu geliştirebiliyorsun gibi bir şey de okudum. Ama neyle geliştiriliyor, kaç para? Vallahi hiç bilemediğim için dedim ki 7 dolar verip üzerine bir de 10 dolar vermek zorunda kalmayayım. Hani kalkıp da 17 dolar olmasın. Ben baştan 10 dolarımı vereyim, 10 seviyede ilerletsin, ne olacaksa olsun. Şimdi küçük fırıncılarla alakalı da şöyle 4 ürün bir arada tabii ki avantajlı denilen 7 dolara 4'ünü birden veriyorlar. Şu şeye geliyor. Bunların üzerine böyle tıklanıyor mu? Hani şeyler çıkıyor ya, kunduz mu bunlar çıkıyor böyle kafasına çıktıkça vuruyorsun falan, oyun parklarında olan şey. Hani öyle bir etkileşimi var mı emin değilim ama açıkçası bahçeye gelen şeyleri çok da alasım gelmiyor. Bu da yine bahçeye şöyle mesela şu, evet ama çok fazla böyle sıra sıra ayılar, biri trompet çalıyor, biri basket topu, biri kitap okuyor falan filan. Bunu da çok sevemedim. Hani bu belki oyun gibi böyle kafasına hani vuruyorsan ya da kendisi random değişiyor bilmiyorum. Ama şu ikisini bir almak istedim. Şuraya çocuk tableti geliyor böyle. Boyalar falan filan. Şurada bir kale var. Prens ejderha ile savaşıyor. <laughs> Böyle iki tane şu ikiliyi almayı planlıyorum. Bir de tabii ki usta geçidini alacağım. Bir güne başlayayım. Bir ne olacak bir bakayım. Pizzarama'nın ikinci turu başladı. Hala yarışan tüm pizzacılar ve maskotlara başarılar diliyoruz. Yapabilirsin diyor. Tüm küçük fırıncıların şerefine hayal gücünü, çocuksu merakı ve pizzayı kutlarken parlama vakti sizin. Evet, şimdi bizim hikayemiz Pizza Pass'te devam ediyor. Haftalık hikaye devam etme durumu söz konusu. Şu açıldı. Bunun yanı sıra tabii bir de <laughs> bu nasıl bitecek? Bu nasıl bitecek? Ben yine bitiremeyeceğim galiba. Mutlu müşteriler.
Güçlendirici görev. Vallaha bitmeyecek bu. 8 günde nasıl bitecek? Yapacağız bir şekilde. Yani hem Pizza Pass'te hem de küçük fırıncılarda her şeyi almak istiyorum. Gelmiş olan, alabileceğim her şeyi almak istiyorum. Kalanlar kalacak tabii ki ama elimden geldiğince her şeyi almaya çalışacağım. Buraya sonra tohumları ekerim. Şimdi bu arkadaş ne diyor? İtiraf etmeliyim. Hala yarışıyor olmana şaşırdım. Parker'ın dansından çok bir şey beklemedim ama belki de senin pizza yeteneklerin beklediğimden iyidir diyor. Lütfen pizzanı denemek isterim. Asla desek mi? Tamam, iyi dene. Ördek ve diğer tüm etlerinle bir pizza. Bir ne diyeceğim? Tabii ki senin için heceleyebilirim. Ehem. Hamur, sos, peynirle başla. Tamam biliyoruz. Sonra et malzemelerini ekle. Hamur, sos, peynir ve bütün etleri koyuyoruz. Ördek de dahil olmak üzere bütün etler dedi. Sucuk sosisi koyduk. Pastırma ve jambon, karides, hamsi, tavuk, bir de ördek. Buyurun efendim, etkileyici. Pizzan her zaman böyle iyi mi yoksa bu ender rastlanan bir durum mu? Yo, her zaman iyi. Parker mı gelecek? Yok. Şimdi 10 seviye ilerletebiliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Anladığım kadarıyla böyle olacak. Geriye 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 falan mı kalıyor? Aslında azıcık böyle bir ilerletip sonra şey yapsam diyecektim ama bas ve al. Yetkilendir çocuğum. Haşırt. Ay, her şeyin gelişini böyle kırmızı kırmızı. Evet, alıyoruz. Hazır mıyız arkadaşlar? Şu. Tabii ki aktifleştir. Şunu da al, şunu da al, şunu da al. Bunu da al, bunu da al, bunu da al. Ay ne kadar güzel. Hepsini ala bassam tabii ki hepsini alabilirim ama ben böyle tek tek yapmak <laughs> istiyorum. Aşağıdakilerde. Bunu da aktifleştir. Oh, gelsin gelsin paracıklar. Aktifleştir. Burada başka dans var mıydı? Almadığım bir şey var mı? Bunu da al, bunu da al. Galiba şu asistan. O da geliyor. Aktifleştir. Tamam. Hepsini almışım. Hepsini ala basmaya gerek kalmadı. Burada daha devam ediyor. Yani işin özü ben buradan daha yapmaya devam edeceğim. Fakat 1140 ile alınacak eşyalarımı da bir alayım diyorum. Şimdi bir dizelim. İlk önce bir pizza pesle dizeceğiz. <laughs> Ondan sonra şeyle, küçük fırıncılarla. Tekno yazar kasa. Aldım gitti. Bu ne? Şuraya dergi mergi bir şey geliyor. Medya alanı. Tabii ki koltuklar gelsin. Üzerine CD gelsin. Şuraya da CD'ler gelsin. Anam bitti bitti bitti. Televizyon gelsin. Şunu alayım.
Bir de bunu alayım. Şu kaldı. Dans pisti makinesi. Çok da sevdiğim bir şey değildi açıkçası. Dans pisti makinesi kaldı. Onu alacağız. Avatar'a geldim. Avatar'dan hiçbir şey alamıyorum. Buna da para biriktirmek lazım ha. Geçit görevinde 100 mükemmel pizza kalmış. 40 oyun günü kalmış. Onu yapamamışım. Şu haftalıklardan devam edeceğiz ve günlük görevler. Şimdi benim burada kalanlarda neyim kaldı? Ha, şurada bir dans çeşidim daha var. Yer geliyor burada. Bu malzeme kalıcı oluyor. Tamam, halledecek. Halledecek. Ay çok tatlı oldu. Ya çok güzel kapanırken. Oha. O ne çaldı öyle, müzik çaldı. Sanki bir şey gözükecekti. Ben şunları, küçük fırıncıları daha sonra şey yapacağım. Birazcık bir ilerleyelim. Şimdi sadece Pizza Pass'le alakalı bir hikayeye bakacağız. O bittiğinde buna geçeceğim. Ki daha zaten tabloda da ilerlemem lazım. Bakalım biri gelecek mi? Ne diyor? Hala ördekli pizzayı denemediniz mi? Bu özel malzeme sucuk, soğan, patlıcan ve başka birçok malzemeyle birlikte çok lezzetli oluyor. Favori pizza kombolarınızı gönderin ve belki tasarımınız PHA'da yayınlanır. Her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsa iyi pizza güzel pizza. Evet, PHA'dan geldiler. Şimdi şey yapacak. Ördekle en iyi ne yapabiliriz? Onu herhalde şey yapacağız. Bakacağız. Şimdi hepsini al. Neleri alıyorum ben? Şunu aldım. Valla ben bunu birazcık ilerleteceğim artık şeyde. Video dışı oynama ihtimalim çok çok yüksek. Bu nereye geliyor? Boy ölçme şeysi. Bir de tepeye bu geliyor. Tamam. PHA eleştirmeni olarak pizzarama takımlarını değerlendirmek için şehri dolaşıyorum. Parker'la partner olmanız çok güzel. O en iyisi. Dansı gerçekten etkileyici. İkiniz bu işi sonuna kadar götürebilirsiniz. Ama bu tabii ki senin pizzana da bağlı. Tamam. Her gün pizza yemek en güzel iş. Çıtır bir klasik etli pizzanın üzerine yeni pizzarama malzemesinden ekle lütfen. Yani diyor ki klasik etli sucuk sosis üzerine diyor ördek ekle. Anladığım bu ama ne yapıyoruz? Neye basıyoruz? Yorumluyorum, sucuk sosis ve ördek. Çifte pişmiş, tamam. Yani biliyorum ama yanlış yapmak <laughs> istemiyorum. Ve günlük görevlerde de şey var. Bir günü ne demeden geçir. Benim ne dememe challenge'larımı aldılar, görevlere koydular. Hey hey, görüyor musunuz? Ya böyle şeyler yoktu görevlerde. Getirdiler daha sonradan. Ne demeden geçir falan bir şeyler bir şeyler görevleri değiştirdiler. Buyurun efendim. Lezzetli kenar, iyi sos, peynir oranı ve mükemmel pişmiş malzemeler 10 üzerinden 10. Bunu açabiliyor muyuz? Aa, sabah da açılıyormuş. Ha, buna basınca müzik değişiyormuş. En sevdiğim şey. Oyunda farklı <laughs> müziklerin. Şu televizyonda değişiyor bu arada. Televizyonu kapatıyorsun. Açınca bu çıkıyor. Bir daha kapatıyorsun. Açınca bakayım başka bir şey çıkmıyormuş.
Severiz. Enginar, jalapeno. Bana bir sossuz sosis 8 dilimli olsun. Sossuz sosis. Şimdi şunu gönder. Tam 80'ler müziği. Çok güzel. Ördeklerin şeyleri de çok güzel oldu. Ördek etinin görünümü. Nota şeklinde. Hikaye daha bitmedi. Ben bugünü de oynayayım. Bugün bitip bir sonraki gün geldiğinde bakalım dükkana kim gelecek onu göreceğiz. Devam ediyoruz. Sonraki gün. Birçok izleyicimiz favori ördekli pizza kombolarını gönderdi. Kayda değer gönderilenlerden biri her şeyle ördekli pizzaydı. Şüphesiz Pizza Plumbob gibi usta fırıncıların mekanları bu tarz karmaşık siparişlerle baş edebilirler. Aynen öyle. Her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsa iyi pizza, güzel pizza. Bunu da demeden güne başlamıyorum. <laughs> Kimiciğim hoş geldin. Sevgili YouTuber, streamer artık her neyse olan Kimi. Hey fırıncı. Dans dersime giderken uğrayayım dedim. Dans dersi? O maskotların danslarını görmek ilk dans dersimi almak için bana ilham verdi. Eğlenceli. Ayrıca Pizzagram'da dans yolculuğumu belgeliyorum. Bana şans dile. Bol şans. Bu kadarcık mıydı? 3 oyun günü oynadığımda şuradan bir 10 daha gelecek. Şu neye demeden bir günü geçirebilir miyim hiç bilmiyorum. Bugün onu denesem mi? Büyük ihtimalle yapamayacağım ama bir haftalık geçiş hikayesini bitir. Tamam, bunu bitirince bu haftaya olacak. 20 oyun zamanı oyna. <laughs> Bucket'inde 20 yıldız gönder. 25. Aa, hadi 20 yıldız gönderelim. Şöyle sırayla gidelim. Nerede kalmıştım ben? En sondan başlayalım bu sefer de. Luna Licia. Kim olduğunu bilmiyorum. Ay çok güzel. Bak şeyler, küçük fırıncılar şeylerini almış. Şu çaylı kurabiyeyi koymuş. Karışık böyle bir bahar teması bir şey. Küçük fırıncılar karışık gitmiş. O zaman sana bir yıldız veriyorum. Evet. Çıkıyoruz. Tebrikler, çok güzel olmuş. Tat Pizza GR. Bakalım. Oo, komple çocuk bahçesi. Aa, çok güzel olmuş. Bir Paskalya'dan şu kalmış. Şeyi de kazanmış bu arada. Ödülü çok güzel olmuş. Evet, o zaman hemen bir yıldızımızı veriyoruz ve düz hesap 95 yapıyoruz. Eslem 213. Aa, anam anam, herkes küçük fırıncıları ne güzel oynamış. Her şeyi almış galiba. Tam emin değilim ama bayağı güzel olmuş. Alınabilecek tüm eşyaları almış. 235 yıldızım varmış. Oldu 236. Hayırlı olsun. <laughs> Cherry Berry'e bakalım. Oo, Cherry Berry de komple. Herkes etkinliği full oynuyor ve eşyalar güzel güzel alınmış. Tebrikler valla. Sibel Pizza'ya gelelim. Sibel Pizza Paskalya'da. Acaba oynuyor mu Pizza Pesi ya da küçük fırıncıları bilmiyorum. Paskalya dekoruyla kalmış. Ona da bir yıldız gönderelim. 77 oldu. Lokali de bu arada verebiliyorduk. Ay, Paskalya'da şuraya gelip yumurtaları bulamadım ya. Neyse.
1, 2, 3 tane buna verelim. Ayrı ayrı vermek zorunda değilim. 5'ini de ona verebilirdim ama şey olmasın işte. 3 tane ona, 2 tane buna. Tamam. Hallettik. Kaç oldu? 7. 7 mi sayıldı? Onlar sayılmıyor mu? 10 olması gerekmiyor muydu? O zaman ben pizza yapmama devam ediyorum. Bir sonraki gün bakalım kim gelecek dükkanımıza. Ama bugünü şöyle bir şey yapalım mı? Bugünü ben ne demeden geçirmeye çalışacağım. Tamam. O kadar açım ki 2 şef bile yiyebilirim. 2 tane şefin spesiyeli ve ben fazla para alayım diye şefin spesiyeline ördeği de koymuş muydum? Her şeyi koydum arkadaşlar. Yani birçoğunuzun da yaptığı gibi her şeyi koydum. Bütün ürünler var. 177 dolar geldi ve bahşiş de gelecek. Oy, bitmek bilmedi. Şunu hızlandır. Notalar gönder. Nota ördeklerim çok tatlış. Süprimle vejetaryen. Ay, bunu hazırlayamayacağım. Buyurun efendim. Hayatım bu pizzayla değişecek. Güzel. Bakalım ne demeden nereye kadar gideceğim. İncirin olgunluğunu severim. Sevdiğim kadar klasik ete de bayılıyorum. İkisini. Bakalım. Şimdi incirli ve klasik etli diye düşünüyorum. Hadi bakalım. İnşallah. Umarım zorlayıcı bir şey gelmez ya. Tamam, bu da güzel. Sucuk ve ördek. O kadar. Siparişim bu. Bunlar da vardır herhalde. Buyurun. Bugün Mısır'a tatile gidiyorum da biraz Mısır'da olan bir pizza alabilir miyim? Tamam. Al sana Mısırlı pizza. Bu da oldu. Hawaii pizzası zaten kendisi bir entrika. Peki bunun üstüne bir de pesto soslu Hawaii pizzası. Jambon ananas. Acaba karidesli mi ya? Neyse, gerçek Hawaii pizzası gibi bir şey demedi. Jambon ananastır herhalde diye düşünüyorum. Bıçak değmemiş dedi. Gönder. Oldu. Amacımız neye basmamak. Pizza yanlış olursa sıkıntı olmaz herhalde. Yarı etli yarı vejetaryen pizza. Bunların hepsini pesto sosunun üzerine çok pişmiş. Yarı etli yarı vejetaryen. Pesto sosunun üzerine yarı etli. Tamam. Mantar, zeytin, soğan, biber, ananas, fesleğen gönder. Çift pişmiş dedi değil mi? Tamam. Olacak galiba ha, şansıma. İnşallah. Buyurun. Bütün etlerin ve enginar kalplerinin olduğu bir pizza istiyorum. Yeşil sos. Tamam. Yeşil soslu enginarı koy ve bütün etler. Bugün hiç Zazum'la ilgilenmedim. Çünkü şu neye demeden şu olayı bitirmek istiyorum. 8888 mi? Ne kadar güzel uyumlu oldu. Nokta 88 olsaydı keşke. Hadi lütfen. Son bir saat kaldı ve neye basmak istemiyorum. Buğday hamurun var mı? Var. Tamam, yeni bir şeyler arıyorum. Tamamen meyveli bir pizza ama biraz siyah elmaslı.
Buğday hamuru. Meyveli pizza siyah elmas. Siyah elmas ne mesela? Zeytin mi? Valla bütün meyveleri koyacağım. Siyah elmas dediği ördek. Ördeği kastetmiyordur herhalde. Biraz sevgini katabilirdin adamım. Evet, bir şeylerin yanlış olduğu belliydi. Peki ben ne demeden bir gün geçirdim şu anda. Oldu mu? Geçebilir miyiz bir sonraki güne? Çok merak ediyorum da. Bu akşam Pizzarama'nın sevilen maskotu Parker McDown. McDuck. Nasıl okunuyor bilmiyorum. İle röportaj yapacağız. Dans figürlerini nasıl bulduğunu ve Pizza Plumbob ile çalışmanın nasıl bir his olduğunu kendisine soracağız. Soralım. Nasılmış? Keşke o pizza yapsa ben dans etsem. Bakayım görevler yapmış mıyım? 3 oyun günü oynadım. Evet, ne demeden bunu da hallettim. Çok güzel, çok güzel. Şimdi bugünlüğümü bitirdim. Bir haftalık pizza hikayesini tamamlayacağım. 20 oyun günü, sonra şunlar bunlar falanlar filanlar. Bunları da halledeceğiz. Selam. İyi misiniz? Dünkü ders biraz felaketti. Ders herhalde. Dünkü ders biraz felaketti. İyi bir dansçı olmadığım ortaya çıktı. Üzgünüm, çok üzüldüm. Yaşandığını bile unutmak ve üzüntülerimi pizza ile gidermek istiyorum. Anlıyorum. Acımı yansıtması için Pizzagram'a üzgün ördek pizzası postu atmak istiyorum. Üzgün ördek pizzası postu mu? Ne diyebilirim artık? Bir peynirli pizzanın üzerine beni ağlatması için soğan koy. Ekstra lezzet için ördek. <laughs> Ağlatması için soğan mı? Peynirli pizzanın üzerine. Ya zavallı kimi. Ördekli pizzayı yerken bir yandan da soğan tarafından. Ama pişmiş soğanı o ağlatmaz. O soğanı senin gelip mutfakta doğraman lazım. O zaman gözlerin <laughs> yanar ve ağlarsın. Yani bunun pek ağlatacağını sanmıyorum. Takipçilerim buna bayılacak. Her zaman memnun ediyorsun fırıncı. O zaman bay bay. Bakalım. Tamam, fırın güçlendirici yine her zamanki gibi bitecek. Çabuk bitecek. Birinci etap için 150 tane mutlu müşteri ayrılması gerekiyor ki benim 26'ymış. Görevlerde de 5 görev var. Peki şuna bassam 10 elmas. Elmas vere vere ilerleyebilirim. Ama ilk önce elmasla alınacak şeyleri almam lazım. Peki bahçeye bir şeyler geldi mi? Dur, ona hiç bakmadım. O kadar şey evet gelmiş. O kadar her şey üst üste geldi ki iki tane etkinliği karma karışık aynı anda oynuyoruz ve bir sürü şey var. Şimdi ben şurayı bir Pizza Pass'le alakalı çok bir şey gelmediği için ben küçük fırıncılar etkinliğiyle bir bahçe dekorasyonu yapıyorum. Bunlar zaten geçen sefer almıştım. Bir tane kapı geldi. Şu yere bunu koyduk. 420'ye balonlarım geldi. Tuğla kenarını koydum. Bu ne? Kenarlı harf Bloklarını da koyduk. 25'e de şuraya şunu koyacağız mecburen. Şurada benim 30'a mermer fiskeyi ta ne zamanlardan nereden kalma bilmiyorum. Almamışım. Ay çok tatlı oldu. Buraya bir şey atabiliyor muyuz? Atsak da keşke skor değişse. Evet, bugün de bitti. Bakalım kim gelecek bir sonraki gün, kim gelecek bekliyoruz. Kiminin dans dersini gördük. Dans dersinde başarılı olamadı. Ve soğanlı ördekli pizza verdik. Birazcık hüzünlenip ağlamak istediğini söyledim. Şimdi küçük fırıncılarla alakalı ben dekorasyonları da alayım bence. Bence alayım. Hadi tasarımı komple değiştirelim. Köşeye hemen 3500'ü şunu alıyoruz. Masa üstüne şunları alalım. Ha, köşeye bu da geliyormuş. O bir beklesin. Şunu alalım. Sonra duvara şunu alayım. Bunu alayım. Bu ne? Allah, hepsini al işte. Ha, yetersiz fon. Kalmadı. Hepsini al deyince ben. Şimdi neyi alamadık? Dur. Duvar kağıdıyla yer. Şimdilik şu ve şunu da seçeyim. Premium'dan da şunları alacağım. Tabii komple bu şekilde mesela şeyde dizayn etmişler. Gayet güzel gözüküyor. Hemen şuraya bunu bir alalım. Köşe çizim tabletimiz gelsin. Bir de tam şuraya da ejderhayı kılıcıyla çıkıcık çıkıcık yapan bir prens, şövalye artık her neyse. Hangi prensesi kurtarmaya gittiyse. <laughs> Tamam, sonraki gün. Ne diyor? Bugün pizzarama yarışmasında ünlü bir kostüm tasarımcısı en iyi ve en kötü maskot kostümlerini seçecek. Bizi takipte kalın. Hadi bakalım. Karma karışık harika bir küçük fırıncılar dekorasyonu. Çok güzel oldu. Ay gel gel gel. Karma karışık. Ne ararsan var. Buraya ne çiziyormuşuz? Ay çok tatlış bunlar geldiler. Siliyor. 1 artı 2 diyor. 1 artı 2 kim yapıyormuş? Hey fırıncı, Kimi bana dans dersinden bahsetti ve düşündüm ki onu neşelendirmek için başka bir pizza daha lazım. Tamam. Gerek yok Parker. Dansı sonsuza kadar bırakıyorum. Ya olamaz. Cesaretinin kırılmasına izin verme Kimi. Dans etmek iyi veya kötü olmaktan çok daha öte bir şey. Dans etmek, eğlenmek ve özgür hissetmek demek. Bu doğru. Ama ben aptal gibi hissediyorum. Pratik yaparak her zaman daha iyi olabilirsin ama dans etmek istiyorsan sadece dans et. Galiba haklısın. Başkalarının dansım hakkında ne düşündüğünü çok fazla önemsememeliyim. Ben eğlendiğim sürece kime ne, değil mi? Aynen öyle. İşte bu maskot ruhu. Hadi pizza yiyelim ve dans edelim. Baharatlı malzemelerle 3 ördekli pizza, hepsi yarıdan bölünmüş. Tamam. 3 ördekli pizza dedi. Bir ördeklerimizi bir koyalım, rahat edelim. Sostan falan bahsetti mi?
Baharatlı malzemelerle 3 ördekli pizza hepsi yarıdan bölünmüş. Tamam, sostan bahsetmedi. Klasik kırmızı sos ve peynirlerimizi koyuyoruz. Şimdi baharat ne oluyor arkadaşlar? Sucuk oluyor. Bak bildiğimi koyuyorum. Umarım doğrudur. Normal dolmalık biber oluyor. Varsa bir de jalapeno. Jalapeno yoksa sucuk dolmalık biber. Varsa üçü birden. Başka bir şey yok. Yani başka baharatlı bir malzeme yok. Umarım doğrusundur. Umarım doğrusundur. Baharatlı pizza isteyenlere ben bunu veriyorum. Buyurun bakalım. Takipçilerim buna bayılacak, her zaman memnun ediyorsun fırıncı. Tamam. Evet, bunu da tamamladık. Kimmy Slice ilk dans kursuna katıldıktan sonra neredeyse vazgeçiyordu. Parker'ın onu devam etmesi için cesaretlendirmesi çok güzel. Şimdi haftaya gerçekleşecek 3. tura hazırlanmalıyız. Bu gerçek haftada bir değişiyordu galiba. Öyle bir şeyler. Tamam, bunlar geldi. Hepsini al. Şurayı hallettik. Buraya geliyorum. Görevde neyi yaptım? Bir haftalık şeyi bitirdim. Tamam, o da fazlalaştı. Şunları tamamlamam lazım. Şunu aldım. Bunu da aldım. Kaç geldi? 260. Geçit dükkanına gidiyorum. 260'a ne alacaktım ben? 280'di bu. Bunu alamıyorum. 100'e şunu alayım ya. Bir üstüm başımı giyinmek istiyorum. 100'e bunu alayım. Bir de gözlük alsam 60 kaldı. Şimdicik. Oo, bir sürü kıyafetler de gelmiş buraya. Şimdi ben şunu bir giyeyim. Anam ne kadar tatlış. Tatlış tatlış şeyler gelmiş. Şapkayı bir çıkartalım. Şapkada şunu mu taksam? Yok. Gözlüğüm nerede? Tamam, şu gözlüğü taktım. Kolyeyi çıkar. Küpeyi de çıkar. Bir şans getirsin diye bir şans küpesi şey yapılabilir ama param yok. Kolyeyi oradan alacağım. Şapka da boş ver. Saç da oradan gelecek. Ama şu kıyafetleri de almak lazım ha. Tamam. Şimdi ben nadiri aldım. Ama bunu da almak istiyorum. Lütfen. Hava balonunu da alalım. Hava balonu da gelsin. Hepsini almış olayım. Neyse, o zaman ben bugünü bitiririm ama video burada bitmiş olsun. Bayağı karışık oldu. Ben günlerdir de oynamadığım için hem Pizza Pass'i ilerlet, hem bir yandan parayla bir şeyleri <laughs> al, bir yandan küçük fırıncılar etkinliği falan, bir sürü dolu dolu bir bölüm olmuş oldu her şeyin olduğu. Pizza Pass'te bir şekilde işte hikayeyle birlikte ilerlemeye çalışacağım. Açıkçası elmasımı da küçük fırıncılar tablosunda harcamak istiyorum. 8 günüm kaldı çünkü bir yandan o gün kısmında elmas vererek ilerletebilirim diye düşünüyorum. Göreceğiz bakalım ne olacak. Umarım hepsini birlikte bitirebilirim. Başarılara şöyle bir geleyim. Özünde çocuk. Benim kazanmak istediğim başarı bu.
Geçen sefer oynadığımda kazanamamıştım. Benim vicdan azabı. Bu sefer de bu etkinliği bitirince yine aynı başarıyı kazanıyoruzdur diye düşünüyorum. Hani bu sene ilk defa bu etkinliği oynayanlarla aynı konumdayım şu anda. Sadece geçen seferkinden ben bazı eşyaları almış bulundum. Neyse, bölüm ve video burada son bulmuş oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Bakalım bir sonraki hikayede Pizza Pass'te neler olacak ve her şeyi yapabilecek miyim? Tabloları bitirebilecek miyim? Ne olacak? Hepsini göreceğiz. O zaman videonun altına yorumlarda yazın. Sizler ne yaptınız? Pizza Pass'te dekorları, her şeyleri alabildiniz mi? Para vererek yine usta geçidi falan şeyleri alanlar, şef geçidi alanlar, şef geçidi alınca ne oluyor falan filan. Bunları yazarsınız. Küçük fırıncılar etkinliğinde de neler yaptınız bunları da yazarsanız sevinirim. O zaman bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.